Şuraya bir bakarsanız burada sinyal var mı yok mu bakacağız. Şuradaki kafayı da bir görün.
Buradaki figür arkadaşlar.
Ben işimi, programımı ona göre yaptım. Bak şuradaki insan silüetine, benim buralar bildiğim yerler. Anladın mı?
Çok güzel ya.
Şu taraf olmaktan daha farklı duruyor.
Yalnız biraz ağır dönüyor. Derinde mi acaba? Ha? Derinde olabilir.
Görüyor musun? Şuraya nasıl çıkmasın diye de bak nasıl bir şey yapmış.
Hmm. Bak şunlar suva, bak şu. Görüyor musun? Şunlar taş. Şunlar suva. Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yine geçen seferki bölgeye geldik. Bakın şurada işaretleri, oymaları bu şekilde. İleriye doğru gittiğimizde büyük kasa dediğimiz sinyal aldığımız bölge. Bu taraflarda da yine işaretler gidiyor.
Şurası bir değişik. Arkadaşlar tamamen burada altta bir yapı var. Toprakla kapatılmış. Toprak dışarıda kalan görseller de bunlar. Bakın çok enteresan bir durum. Şuraya bir bakarsanız burada sinyal var mı yok mu bakacağız. Şuradaki kafayı da bir görün.
Buradaki figür arkadaşlar görüyorsunuz.
Şimdi
Çene tarafı, ön tarafı.
her tarafına bir kontrol edeceğiz. Sonra da bir çalışma yapacağız. Hedefe ulaşmak için.
Burada da bir büyük kapak var sanki Hasan abi.
Bak.
Bir gelsene şuraya.
Ya
Bak. Ne diyorsun?
her şey olma ihtimali büyük. Oyma var mı üstünde?
Oyma var mı?
Bakıyorum. Şurada bir düzlem var. Bir el girecek gibi arkadaşlar aynen. Düz, düz olmuş burası. Kayanın düzeltilmiş yani.
Aynen öyle. Şimdi alan taramamızı bir kuralım o zaman.
Burası. Sinyale göre hareket edelim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben burayı biliyorum.
Bu şekilde Gidiyor.
Evet arkadaşlar. Bakıyoruz yapılara. Araştırıyoruz. Al bak mesela ben içinden yüzde bir milyon burada bir kasa var diyor.
Şurada mı?
Evet. Komple şurası.
Neye dayanarak bunu söyledi?
Al git diyor. Niye?
Heh.
Çünkü burası bak söylediğim gibi arkadaşlar.
Göster.
Buralar yapma yerler ve üzerine toprak çekilerek kapatılmış, gizlenmiş. Şimdi size onların toprak yüzeyindeki kalanlarını gösteriyoruz ve buralarda kapıların toprak altında kaldığını, üstteki yanıltma olduklarını veya hediye olarak hani alsınlar gitsinler diye bırakıldıkları yerleri biz geziyoruz, inceliyoruz.
Hadi bakalım.
Asıl derinliklere inmiyoruz. Bir açıklayıcı oldu kanki şimdi. Bak buna bak.
Aynen öyle. Bak şimdi.
Aynen.
Wow. Güzelmiş. Hı?
Böyle devam ediyor işte yani.
Altındaki oymayı görüyor musun?
Evet. Ama bak şimdi bu mesela bu bu işaret kelle. Önden bak kafa var. İnsan silüeti var. Sen bunu görmüyorsun. Gel. Bunu da sana göstereyim. Bak kanala bak.
Hı. Ha, bak.
Kesmeye bak.
Kana.
Anladın mı?
Aynen öyle.
Hani heykel burada da malzeme burada mesela.
Şu da.
Arada bak. Şu ara. Bak şunlar ikisi büyük ana kaya, tamam mı?
Tamam.
Şu ara dolmuş yani.
Arada mı gidiyorsun ya?
Ya bak şimdi. Ben sana anlatayım işareti.
Tamam.
Sen programı ona göre yap. Bak şuradaki insan silüetine. Benim buralar bildiğim yerler. Anladın mı?
Çok güzel ya.
Şu taraftan baksan daha farklı duruyor. Ne aşağı in. Hemen altında yani düşün. Malzemeler her zaman bak ana hedeflerin önündedir. Doğuya bakar. Bak mesela şunun bir kasa olduğunu iddia ediyorum. Şurada üstte evet.
Şunun mu?
Yani hani alsın gitsin ama mezar burada. Ana, asıl ana kapı burada. O da nereden? Toprak zeminden aşağıdadır. Yani üstte aramayalım.
Aynen.
Alın oymaları. Tamam mı arkadaşlar? Böyle duruyor.
Oymalarını göstereyim. Bakın. Oymalar arkadaşlar.
Buralara girmek için şu ön taraftaki iki metre toprağa kazıp aşağı inerek atmak gerekiyor ki buraların ana girişleri meydana çıksın.
Aynen öyle.
Buradan üstten ne yaparsan yap bunlar giremeyiz içine. Ama hediyelerini arar buluruz arkadaşlar. Şimdi gösterdiğimiz iki yeri gördünüz. Öbür yerleri gördünüz ve şurası da çok enteresan.
Şurası mı?
Bak evet sadece bu. Bak şu oluşumun ortasındaki ya o zaten dedik ya büyük kasa.
Bak şu arada da bir oyması var. Aynen.
Onu gösterdim zaten üstten geçerken.
Şimdi bir de makinelere, cihazlara bakalım biz. Ona göre bakalım cihazlar da aynı şeyi bize söylüyor mu?
Değil mi?
Yani.
Aynen öyle. Hadi bak. Kocaman bir canavar. Bu neye benziyor sence Hasan abi? Şöyle baktığın zaman. Ha? Ne figürünü daha çok andırıyor? Bence kaplumbağanın kafasına benziyor. Olabilir mi?
Ya gagalı bir
Bak şurası.
burunlu.
Şurası tam şeyi. Bu çenesinin burnunun olduğu yer. Şurası gözü bak. Görüyor musun? Şu arası. Şurası da kabuğunun olduğu yer. Şurası da ayağı. Bir tane ayağı yani.
Su kaplumbağası gibi o ya.
Şöyle düşündüğün zaman. Hı?
Su kaplumbağası gibi. Tam kafa yani.
Su kaplumbağası gibi değil de kaplumbağa yani.
Şimdi bak. Bana kalırsak da şunu açtığımızda küçük bir kasa çıkma ihtimali var.
Hı?
Veya şu büyüğü attığımızda olacak bir şey çıkarsa çıkacak. Ama bunları attıktan sonraki bir kat daha var. Bunu da at, altında kapı gibi bir şey var buranın. Bak.
Diyorsun.
Bak yani ağzı işte.
Şu kat aldıktan sonra.
Şurası ağzı. Senin şimdi gözü diyorsun.
Ne?
Burası da ağzı işte.
Tamam.
Yani şundan, şunlar, şunlar kalktığında oradan aşağıya büyük ihtimal ya orada ya bak yani burada bir yerde kapı var diyor yani baktığı taraf, tamam mı? Ya bu ya o altı, kendi altı.
Bakacağız o zaman. Ne diyorsun?
Çünkü başka bir emare hiçbir şey yok. Anlıyor musun?
Burada ne var? Şu arada.
O da iki, iki parça mumkaya.
Burada da gene üç beş tane
Bak şurada da kasa belirtisi olarak şunlar var yani şurada.
şey var.
Hani deriz ya. Bak şöyle baktığında kesme tek orası bak.
Aynen öyle.
Şur, şuradan bak. Şuralarda da sadece bak mıcırlı çakıl.
Hmm. Kum kaya.
Hepsi.
O zaman başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sen bir bak bak.
Arkadaşlar şimdi şuradan kaldıracağım alan taramayı. Bir bakalım yine. Kontrol edelim. Böyle. Bu şekilde. Bak görüyor musun?
Evet geldi yani.
Direkt buraya döndürüyor. Böyle döndüğümde de bak dönmeye başlıyor.
Başlıyor. Evet. Bir de dedektörle bak bakalım.
Bir de şuradan geleyim bekle. Bir saniye. Daha bir net.
Evet, direkt oraya gösteriyor.
Şöyle gideyim. Bak döndü. Şöyle gideyim. Direkt burayı gösteriyor. Şaşmıyor yani. Buradan da geldiğimde yine dönmeye başlıyor. Peki bir de minerale bakalım.
Haliyle yerler ıslak ve mineral olması da normal yani. Böyle çok hafif bir kafa sallıyor, görüyorsun değil mi? Hafif. Hemen dedektörü kuruyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Ve dedektöre de bakıyorum. Sinyalın yerine nerede? Hadi bakalım. Dedektörü bir kuralım. Şöyle.
Şu aranın dolgulunma olmuş yani.
Tam
Evet, buradan
böyle müthiş bir yer ya.
işte buraya kadar şurası komplesi yapma yani.
Gerçekten süper. Bakalım şöyle bir toprak ayarımızı yapalım. Şuradan sırt bölgesinden şöyle bakalım.
Çık üstüne. Çık çık şu tarafa doğru. O tarafı da bir enteresan.
Bu arada
İşte bu.
gördün mü?
Nerede lan?
Tam kafada. Dur bakalım.
O zaman burunda mı?
Şu aralara bakalım. Şurada da çok az bir sinyal var da. Çok derin herhalde.
Evet, ben başlıyorum arkadaş.
Dur bekle. Bakalım bir de değerine bakalım.
Bismillah.
Çek bakayım levyeyi orada.
Değerli.
Değerli malzeme abi. Değerli yani. Hadi. Başlıyoruz mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi iyi düşünmezsen iyice bunları düşünmek.
Haydi bismillah. Yavaş.
Evet.
Hmm.
Hı-hı.
Vay be. Ne kadar güzel yapılmış ya. Şuna bakar mısın?
Bak bunlar bile oynuyor işte.
Hmm. Tüm komple bakın şuradan itibaren doldurulmuş yani, yapılmış, desteklenmiş altı.
Ne yapıyoruz?
Açıyoruz. Ver bakayım. Oradan bir uğraşalım.
Oradan hiç uğraşma. Ver ben uğraşacağın yere önce o yandaki.
Nere?
Öbür parçaya koparttırman lazım.
Şura mı? Büyük olanı. Hadi bakalım. Abi çok güzel yapılmış ya. Suvayı görüyor musun? Komple su altı. Şurası. Ya. Çok zor ya. Bunu açmak.
Bunu açmak
Öyle basit değil yani ha.
iki gün sürecek, iki gün.
Arkası boş mu sana?
Yok.
Dolu mu?
Her yer sıvanmış ha.
Oo.
Girmiyor da ha. Açacak gibi de değil.
Vay be.
Şu çekiçle sivri getir bakalım.
Ha. Evet arkadaşlar, böyle bir bölge, e, kayalık daha doğrusu. Bakın şurası bir enteresan duruyor. Kasa gibi. Böyle kaya içerisine resmen saplanmış.
Burç izi de burada.
Burada da yine bir ufak bir bölge var.
Yine bir tane daha küçük bir kasa Taşların rengi bile değişik.
Bu şekilde. Şimdi bir aşağı ineyim.
Hemen orası bak. Hemen eline tuttuğun yeri de göster bak. Alttan böyle. Orada da değişik bir kasa var. Küçük gözleri var.
Aynen evet. Şurayı diyor.
Sanki farklı bir şey am yani neye benzetiyorlar onu da merak ediyorum. Ben bakıyordum anlayamadım.
Kayanın arkadan görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. Zaten oturtulmuş. Farkındaysanız. Burada da yine çarpı ve oku var.
Çarpı ve ok.
Gördüğünüz gibi yine bu tarafı gösteriyor. Yalnız şu yandaki var ya şu.
O tam küçük kaplumbağa gibi.
Değil mi? Ben öyle diyecektim bana. Tam bir kaplumbağaya benziyor.
İşte buradakileri bizim göremiyor. Oymalarını da gösterelim arkadaşlara. Bakın. Bir, iki, üç. Burada böyle.
Burada da var.
Ve ağzı gibi bakın. Şurası gözü gibi. Şu iki tane göz var burada. Burada bir burun var sanki böyle baktığımda.
Ha, şöyle karşıya bakıyormuş gibi değil mi?
Gözün biri bu tarafa bakıyor, biri o tarafa bakıyor.
Aynen.
Yani benim gördüklerim bunlar.
Burada da yine küçük bir kaplumbağa var. Bakalım, bakalım Hasan abi.
Bak bakalım. Hedef neresi? Seçemedim. Yani bu her zaman gösteririm ama bugün gösteremedim. Altı komple.
Evet, bir tarafı görüyor Hasan abi. Yalnız biraz ağır dönüyor. Derinde mi acaba? Ha?
Taşın içinde veya derinde.
Derinde olabilir.
Böyle derinde ya o şeyde. Taşın şeyi de farklı. Yani kayanın komplesinde kullanan taş kullanılmamış. Üstteki iki tane daha bir değişik kaya. Şu beyazlar.
Şu arada ne var? Bakın.
Bunlar mermer tarzı kaya.
Bak bak bak, bu arada bir tane taş var, görüyor musun? Küflenmiş, şey olmuş.
Abi her yer bak yemyeşil. Yosunlar bile yeşil olmuş, görmüyor musun? Ne biçim gaz çıkıyor yani.
Aynen öyle.
Komple yani bak şurada gördüğün tüm işaretler gaz içinde.
Bakalım bir de dedektörüne bakalım Hasan abi.
Üstteki görsele bak işte. İki tane kafa gibi duruyor.
Bu taraftan da
Ortada bak bir tane kanal gibi, iki tane kanal var.
öyle görünüyor arkadaşlar. Dedektörü kurayım ben hemen.
Şöyle.
Hadi bak. Puanteremizi kurduk. Şimdi bir bakalım arkadaşlar bölgeye komple. Çünkü bayağı güzel bir bölge.
Heh, şu aradan şöyle.
Aynen arkadaşlar.
Burada bir sinyal var. Çekil bakayım geri. Tam şu arada bir algılama oldu ama heh, yakalayamıyor biraz derinde. Görüyor musun?
Şu taşın manyetiği bir değişik.
Heh, yakaladı bak. Şu an yakaladı.
Tam
Bir değerli mi ona bakalım.
kasa bu yani. Belki aynı altının devamı da vardır aşağıda. Büyük kayanın ana kayada. Her şey olma ihtimali büyük burada.
Şuna bakalım, o küçük kaplumbağa diye. Üstünde niye bunların işareti var? Hı? Maalesef. Bu arada bir şey yok.
Burada var ha. Değerli mi değil mi? Bak.
Buradaki değerli.
He?
Değerli.
Orada var mı?
Bakıyorum.
Oradan şüpheleniyorum ama bak. Şu gözlerin altından. Bak bak.
Aa, burada hiçbir şey yoktu.
Şurayı kontrol ettin mi?
Nereye? Oraya da bakayım da.
Çarpıya bak. Hep işaretine bak.
Çekil. Bir de şu araya mı bakalım? Şu araya.
Şurası bir değişik ama.
Tek orada var Hasan.
He?
Tek orada var.
Boşluk var mı? Şuranın aletle boşluğuna bakabilir misin?
Tam şu arada. O da, o da bazen yakalıyor zaten. Derin büyük ihtimal. Ta taşın altında mı onu anlamadım. Hı?
Ya şu taş manyetik bir taş bak. Rengi bile farklı yani. Onlar gibi değil. Bak özellikle üst, üst, üstte kullanmışlar.
Hah. Bir burada yakalıyor.
Bak göz gibi yapmışlar, anladın mı? Bak yani ana kayanın dam farklı bir taş yani mermersi
Hı. O zaman buna bakacağız abi. Yoksa ta altında da.
altın. Normalde algılamak.
Derinde derinde.
Demir nerede ha?
Ha?
Demir.
Aşağıda orada bak. Şuradan zaten bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Şuradan üçgeni görüyorsunuz değil mi? Çok güzel bir şekilde işareti yapılmış yani.
Ya.
Sana abi iki tane şey var. Ya küçük bir malzeme var, tamam mı?
Hmm.
Ya da malzeme derinde.
Hmm. Ama bu işaretlerin hiçbiri rastgele değil yani. Alan tarama burada gösterdiğine bakma. Alanda varsa altta oda olsa onu dönecek yani. Sen anladın mı?
Tabii.
Bir daha dönecek yani, ona bakacağız eğer bir şey varsa. Dönüyorsa burada mutlaka oda var.
Ha, döne, dönüyorsa tabii derinde o zaman.
Eğer biraz bu işlerden anlıyorsak yani. Bir bakayım.
Şuna baksana abi, resmen koyulmuş yani.
Bak koyulmuş bir nasıl çıkmasın diye de bak nasıl bir şey yapmış abi.
Hmm.
Bak.
Bak şunlar suva, bak şu. Görüyor musun? Şunlar taş.
Bir bakayım kanka.
Şunlar suva.
Üstten nasıl bağlantı yapmış bunu.
Bak aslında işaretin devamı o. Ha?
Evet.
Bu tarafı mı gösteriyor yani? Karşıyı. Bak üçgeni burada. Tamam mı?
Hı.
Böyle ortasından hemen üçgen gösterdiği yönden bakın, üçgenin bu tarafı biraz farklı, fark ettiyseniz.
O zaman burada bir şey var.
Gösterdiği yönden bu şekilde karşı.
Burada da bir hediye var. Bu tarafı da simgeleyebilir. Çünkü buradaki kaplumbağa da bu tarafa bakıyor. Anladın mı? Benim dediğim buradaki yüz de o tarafa bakıyor. Dedim ya sana kare bir yer Burun dedim hani bana.
Ha, değil mi, değil mi? Evet, haklısın. Ya burada
Şu ileride de bir şey olma ihtimali var.
ya burada bir tane müjdesi var.
Yorumlar bunlar arkadaş.
Ya da
Bizim yorumlarımız. Sizin yorumlarınızı da bekliyoruz.
kendi malzemesi olabilir arkadaşlar. Çünkü üçgen ve üçgen, bak şuna da baktığınız zaman üçgen gibi görünüyor. Yani yorumlar size bırakıyoruz.
Bağlantısını koparttıralım bak sana ne diyorum.
Kapattır bakalım.
Bak. Bak ben bu işi biliyorum. Bak, kristal bir taş. Bunun altındadır, seni ondan az algılıyor işte bak. Dur atma atma bak maviliğe bak, sen gördün mü oğlum böyle bir taş.
Hmm. Değişik bir yapısı var.
Dur bakayım şunları koy şuraya.
Patlat orayı bakalım.
Nasıl böyle bir dakika. Haydi.
Dur.
Haydır Allah. Haydır Allah. Haydır Allah.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Bakayım.
Şu kaya.
Dur bakayım şimdi ötecek mi lan? Mineral mi var acaba? Hı? Çok değişik bir şey. Değil mi?
Ne kadar taş kırdık. Böyle taş.
Değişik bir yapısı var vallahi arkadaşlar. Kristal gibi.
Bir tane de uzman lazım. Kaya uzman. Teknik bilgiler verecek. Veya biz okuyacağız kaya bilgilerini. Baksana. Nasıl bir şey lan bu?
Bakayım. Değişik bir yapısı var ha.
Etrafını açıp şöyle komple çıkarmanın derdindeyim ben. Bu kaya yok abi. Bu iş enteresan bir şey oldu. Hiç bakalım arkadaşlar.
Oradan patladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, böyle girmez bence. Çok sert bir kaya bu.
Gel. Şeyle matkapla dersene buraya bir ince uçta. Ha? Aga çıkmıyor, çıkmıyor. Denedim mi? Öyle hemen kolay çıkacak bir şey.